Değerli izleyenler, Türkiye genelinde olduğu gibi Van'da da kuraklık devam ediyor. Yağışların az olması en çok da çiftçiyi vurdu. Gevaş Ziraat Odası Başkanı Mesut Ergenç, çiftçiler ekilen ürünlerde yaklaşık yüzde elli zarar gördü, dedi.
Türkiye genelinde olduğu gibi Van'da da kuraklık devam ediyor. Gevaş Ziraat Odası Başkanı Mesut Ergenç, kuraklığın en çok da çiftçileri vurduğunu ifade etti.
Mart'tan bu yana e, Gevaş coğrafi bölgesinde tek bir damla yağışın yağmadığını ve Gevaş'ın sulak bir bölge olmasına rağmen e, çiftçi kardeşlerimizin bu konuda e, sıkıntı çektiğini, bu sıkıntıların da e, yeraltı kaynak suların e, gereği gibi, gereği gibi e, yetkili birimler tarafından kullanılmadığı açık bir şekilde, net bir şekilde dere yatağında Van Gölü'ne gitmesinden dolayı bu sıkıntılar çiftçiler arasında sıkıntı doğduğunu herkes tarafından bilinmektedir. Ee, bu yüzden e, ekilen e, arpa olsun, buğday olsun, yonca olsun, e, kurungar olsun, sebze ekimi olsun, pancar kısmı olsun yüzde elli ve daha yukarısı e, bir kuraklıktan dolayı çiftçi kardeşlerimiz bu konuda zarar görmüşler.
Su sıkıntısı yaşadıklarını belirten Ergenç, mağduriyetlerinin giderilmesi için çağrıda bulundu.
Dağyöre bölgesinde suyu e, altı yedi mahalleye, yedi mahallenin tarım arazisini ve aynı zamanda içme suyunu dahi karşılamaya hazır olan yeraltı kaynak suyu devlet su işleri tarafından el atmış ve siya, özellikle siyasiler tarafından, özellikle siyasiler tarafından hiçbir ilgisi, alakası olmadığını e, kardeşlerime şunu söyleyeyim. Yani bu çiftçilerin mağdurun önlenmesi açısından Dağyöre e, bölgesinde mutlaka ve mutlaka öz, altını çizerek söylüyorum, göletin yapılması şartını getirmişler. Ben bununla ilgili şurada mevcut olan, özür dilerim, bak şurada mevcut olan, e, şunu da çekebilirsin. E, yazı D S İ bölgesine gönderdim. Ondan sonra CİMER'e gönderdim ve e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olan Gülşen Orhan Hanım'a gönderdim. Dosyalar mevcuttur. Şu anda dosya bakanın e, masasında bekleniyor. Siyasilerin bu dosyanın bakan onayından geçmesini e, şahsen ben istiyorum ve diliyorum. Hakkımızda Gevaş halkı da bunu diliyor.
Ergenç, tarımsal arazilerin sulanması açısından göletlerin yapılması gerektiğinin de altını çizdi.